Merhaba arkadaşlar. Bu video Telegram'ın ilk videosu olacak. Hatta YouTube'a bile atabileceğimiz bir video. Benim için güzel bir işlem örneği. Ee, ben genelde fiyata bakarken hep previous hareketlere bakıyorum. Yani likiditelere bakıyorum. Mesela sell side likiditenin alınmasıyla birlikte artık burada reversal gördüğüm hareket itibariyle long bakmaya başlıyorum. Ve işlemlerim genelde bu tarz H T F'de key level'lar varsa alıyorum. Hani basic bir M M X M de diyebiliriz buna. Örneğin burada reversal veriyor fiyat. Gördüğünüz üzere zaten son low yaptıran yerin üzerinde kapanış gelmesi bizim için okey bir şey. Ben şimdi burada şeyleri kapattım. Bir önceki çizimlerimi. Şimdi çizimleri tek tek açayım ve siz de bana katılacaksınız zaten mantık olarak. Şöyle bütün çizgileri açalım. İşlemi açmaya gerek yok. İşlem zaten paylaştım gözüküyor. <clears throat> Bütün çizgileri açınca anlayacaksınız zaten mantığı. Mantıkta gördüğünüz gibi fiyatın benim için önem arz eden bölgelerden tepki almasıyla, yani burada bu da olabilir, bu da olabilir. Çok, e, fark yaratacak bir yer değil. Zaten buradaki önemli olan arz, e, F V G'den geldiği için sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz üzere fiyat kompleks bir yapıda, e, piramit şeklinde yükseliş yapıyor. Yani merdiven şeklinde. Genelde bu tarz hareketleri yaparken fiyatın bir impulsif başlattığını ve bu impulsifin en azından yüzde ellisini mitige etmesi gerektiğini, yüzde ellisi olmasa bile en kötü, ki bakın bunu da buradan göstereyim, e, sıfır üç yüzü seviyelerini mitige etmesi gerektiğini ben size net olarak söyleyebilirim. Şunu da reverse dediğim zaman bu şekilde sıfır üç seviyelerini, e, tepki olarak kullanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü fiyatın devamlılığı için buradaki, e, pullback okey. Yani sıfır üç, sıfır beş, sıfır altı bunlar benim için okey ki ama burası, e, çok net bir hareket değil. Herkesin kullanabileceği hareket değil. O yüzden genelde bu tarz hareketlerde sıfır beşe kadar bir geri çekilme bekliyorum. E, sıfır beşi şimdi silelim. Buradaki pullback'in benim için önemi şuydu. Burada pullback, e, buradaki likiditeleri aldığı için, şuradaki oluşan likiditeleri aldığı için ve burada or-, oluşturulan blokların tekrar kullanılmasıyla birlikte fiyatın yukarıya gitmesi için okey bir alan. Ki şöyle, burada da bullish olduğuna nasıl okeyliyorum? Burada fiyata son low yaptıran, e, mumlar bunlar. Alınan likidite burası. Burası manipülasyon. Buradaki fair value gap Dediğim gibi reverse'lendiği zaman, inversion olduğu zaman benim için fiyat artık bu tarz bir harekette aşağı yönlü harekette gelip yukarı gittiği zaman bullish'e dönmüş oluyor. Ben genelde e, kendime kondisyon olarak bunu kullanıyorum. Sonrasında işlem alırken kullandığım bir detay daha şu. on beş M'de ben e, burada basic bir S M T görüyorum. Bir saatlikte baktığımda zaten az önce kaldırdığım mum, şey az önce kaldırdığım trend çizgisi şurada olması lazım. Aynen bir H F V G. bir H F V G temas var. on beş M F V G temas yok. Ama Ethereum'a baktığımız zaman on beş M'de o likitte alınıyor. Yani buradaki likitte. Bu da benim için diyor ki bullish olan sanırım B T C. Bu yüzden B T C'yi longlayabiliriz. Yani B T C'nin burada tepki alması gereken alanın burası olduğunu düşünüyorum. Ve fiyatın bunun üzerine reverse dediği anda market buy atıyorum. Nasıl bir market buy'dı? Buradaki alanın reverse'lenmesiyle birlikte ben direkt market dedim. Yaklaşık şuralarda falan market dedim. Expansion içerisindeyim. Zaten burada stop kullanırken neredeyse bunun dibine atıyorum. Bu da bir H'ta e, baktığımız zaman fiyatın sıfır yirmi beşli seviyelerine falan denk geliyor. Onu da göstereyim şimdi size. Genelde F V G'lerin mitige edilmesini istediğimiz alanları sıfır yirmi beş, sıfır beş, sıfır yetmiş beş gibi kullanıyoruz. Ve bunu yine tekrar reverse'leyeyim. Gördüğünüz üzere ben sıfır beşe yakın, sıfır yirmi beşe yakın bir bölgeye stop atıyorum. Böylece riskimi kontrol etmem daha kolay oluyor ve setup'ım daha başarılı bir şekilde ilerliyor analiz olarak. Ki zaten dediğim gibi şunu şuradan kaldıralım. on beş M'de F V G alınmadığı için S M T, bir H'da F V G temas olduğu için güzel bir alan. Sonrasında long pozisyon inşa etmek için çok okey bir alan. Yani direkt böyle. Aslında işlem setup'ta böyle gözükse de, e, entry bazında baktığımız zaman tam olarak şöyle falan oluyor. Çünkü F T M O'dan almaya çalışırken bir tık zorlandım. MetaTrader yeni kurmuştum telefona. E, bu yüzden market attığımda birazcık geçmişti fiyat. Yoksa ben daha aşağılardan girmeyi umuyordum. Anlayacağınız üzere sistemin bu. Bu kadar basit bir işlemdi bu. Hani zor değil. Baktığınız zaman çok kolay kavrayabileceğiniz bir işlem. Onun dışında zaten hedefimiz target olarak daily F V G'ydi ki isteseydik şu yukarıları almasını isteyebilirdik. Bu da daily F V G'nin yaklaşık yüzde ellisine falan denk geliyorsa zaten süperdir. Daily F V G'nin yüzde ellisi kullanılabilecek güzel bir alan. Genelde bu tarz büyük, e, F V G'leri belirlerken bu şekilde sıfır beşini gösterirseniz genelde böyle bir harekette bunun üzerinde kapanış gelmediği sürece fiyatın bearishliği devam eder. Bu tarz bir F V G'de sıfır beşin üzerinde kapanış geldiği zaman fiyat bullish'e evrilir. Genelde bu şekilde bakıyorum markete. Bu da markete bakış açımı çok kolaylaştırıyor. Zaten burası çok net bir reversal.
Bana göre lokal dip zaten. Onun dışında çok basit bir işlem. Yani burada hata yapmak çok zor geldi bana. Hani ne olabilirdi? Komplike bir şekilde baktığımız zaman buradaki likidite alındı diyebilirdik ki onu da almıyor. E-kolu bıraktığı için. Bir nevi benim için daha e, okey bir long emare. Ki zaten equal. Burada S M T falan da yok. Net bir şekilde long'du yani. Çok basit bir işlem. Yani hepinizin alabileceğini düşünüyorum. Bu videoyu izledikten sonra bu tarz bir yapıyı gördüğünüz zaman e, bu range aralığını çok kolay trade'lersiniz. Yani çok kolay, aşırı kolay. Telegram için ilk video olarak güzel bir video. Kendinize iyi bakın. Devamında zaten güzel videolar atarım. YouTube videolarını da çekmeyi düşünüyorum zaten. Ve ilk olarak Telegram'dan paylaşıp sonra liste içi ekleyip Twitter'a atmayı düşünüyorum. Artık bu şekilde ilerleyelim. Hem piyasada daha çok e, insana katkı sağlamış oluruz.